Alayım.
Buyurun. Sağ olun, iyi günler.
Hayırlı günler. Buyurun. Acil posta mı yoksa normal posta mı?
En hızlı nasıl gidebilirse ondan rica ederim.
APS efendim. Buyurun. Kaleminiz.
Bu sabaha kadar kurduklarımın hepsi yıkıldı. 20 yılın amcası sabah oldu usta. Biz kaldık çırak.
Peki daha niye merak ediyorsun kimin öldürdüğünü?
Kafayı çizmemek için. Ya Polat, sen bir ömür dolandırılmak ne demek biliyor musun? Aslan amca gelip devlet için çalışıyorum dese yuhalayacak mıydık? Kim devlet sırrını yakınlarından saklıyor kardeşim?
Sizi sıkıntıya düşürmek istememiştir.
Şimdi düşürmedi mi? Seni bile tanıştırdım. Birileri takip ediyorsa yok mudur bu kayıtlarda? Devlet baba mafya babasıyla el ele.
En son ne zaman görüştünüz?
Ya sorma, ben yoktum dükkanda. Uğramış gitmiş. Ömer babaya bir zarf vermiş başıma bir şey gelirse diye.
Mezardan alınan örnekle sizin verdiğiniz saç örneğinin karşılaştırılmasından çıkan sonuç %99
Ali.
değil.
Sen arabada kal Murat. Ben geliyorum. Tamam usta. Bu da kim?
Yani
Satayım. Usta. Çare yok, alacağız ihtiyarın elinden.
Dur polis!